Abi ben şunu anlamıyorum ya. Allah benim gönlüme birini düşürdü ama vermedi. Neden?
Aynen abi ya. Ben de o kadar dua ettim ama olmadı.
Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Bunu biraz anlamamız gerekiyor. Eğer ki gönlüne birini düşürmüşse ya da gönlüne bir araba, ev düşürmüşse demek ki verecek, ama ne verecek? İnsanlar zannediyor ki istediğimiz aynen olsun. Ama Allah ya istediğimizi aynen verir, kadirdir. Ama hikmetli hareket eder. Ya verdiği bizi yoldan çıkarır, ya verdiği bizi daha çok yolda tutar. Hikmetine binaen bizi bizden iyi bildiği için ona göre verir. Vermez, seni daha çok kendine yakınlaştırmış olur. Verir, seni kendine çok yakınlaştırmış olur ya da vermez, tamamen kendisinden uzaklaştırmış olur. Sizi Allah kendisinden uzaklaştırmasını ister misiniz? Kimse istemez. Ben de böyle bir durum yaşamıştım çünkü. Bana vermedi, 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 istedim, istedim, istedim. Sonra ben Allah'ı buldum. Çünkü dua kulluğun özüdür. Eğer senden istetiyorsa önce onu bil. Onu bildikten sonra onun ne verdiğinin bir önemi yok. Eğer onu biliyorsan, onu tanıyorsan, onu hatırlıyorsan duanın amacı da buydu. Dua yerine ulaştı. Ama tabii ki Allah burada ya istediğimizi veriyor, ya daha iyisini veriyor, ya vermiyor. Ahirette sonsuz olanı veriyor. Bu da çok güzel bir noktaya bizi çıkarmış oluyor.